Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. İmam Cafer-i Sadık aleyhisselam oğlu vefat eden ve bundan dolayı da sabırsızlık gösteren, çok sabırsızlık gösteren bir şahsın yanından geçiyordu. Ona şöyle buyurdu. Bu musibet, yani oğlunun vefatından dolayı çokça büyük sabırsızlık göstermektesin. Ama daha büyük musibetten, yani ahirette olacak olanlardan gaflettesin. Eğer ahiret için çalışmış olsaydın, ahiret için hazırlıkta olsaydın, hazırlık yapmış olsaydın, orası için azık toplama peşinde olsaydın, hedefin ahiret olsaydı, oğlunun vefatından dolayı bu kadar sabırsızlık göstermezdin. Ve senin ahiretten gaflette olman, oğlunun vefatından daha büyük bir musibettir. Herkes ölüm anında Peygamber Efendimiz'i ve onun ehli beytini görecektir. Rivayetlerde geçtiği üzere mümin bir kul vefat edeceği anda Peygamber Efendimiz'i, Hazreti Fatıma'yı, İmam Ali Aleyhisselam'ı, İmam Hasan'ı ve İmam Hüseyin'i ve diğer masum imamları yanında görecektir. İmam Rıza Aleyhisselam yaranlarından bir tanesi vefat etmek üzereydi. Ölüm döşeğinde yatıyordu. İmam Rıza bu yaranının yanına vardı. Ve bu yaranı gözlerini yummuş bir şekilde ölüm beklemekteydi. Şöyle dedi. Şu anda Resulullah'ın, Peygamber Efendimizin nur cemalini görmekteyim. Hazreti Fatıma'nın nur cemalini görmekteyim. Hazreti Ali'nin, İmam Hasan'ın, İmam Hüseyin'in nur cemallerini görmekteyim. Ve sıraladı. İmam Zeynel Abidin, İmam Muhammed Bakır, İmam Cafer-i Sadık, İmam Musa Kazım, bu imamlarımızın nur cemalini görmekteyim. İmam Rıza Aleyhisselam on ikinci, on iki imamların sekizincisiydi. Ve o da başucundaydı ve dedi ki şu anda da sizin nur cemalinizi görmekteyim. İmam Ali Aleyhisselam şöyle buyurmakta. Mümin olsun, kafir olsun, herkes ölüm anında beni görecektir. Elbette bu müminin sevincini artıracak, müminin mutluluğunu artıracak ve kafirin ise azabını ve dehşetini artıracaktır. Allah'tan niyazımız, Allah'a olan duamız şu ki, Allah'ım ölüm anında Peygamber Efendimiz'i, onun ehli beytini, İmam Ali Aleyhisselam'ı gördüğünde sevinen ve mutlu olan o mümin kullarından bizlere karar kıl ya Rabbi. Vesselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu.